Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biz iyiyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün biz bir saat erken geldik. Normalde altı buçukta geliyorduk. Bugün bir beş buçukta geldik. Arkadaşlar ee, cumartesi günleri böyle oluyormuş. Gerçi, gerçi geçen hafta gitmedik. Ondan önceki hafta gittik, gene aynı olduydu. Arkadaşlar bugün ee, ne yapak ne yapak şaştık kaldık. Rümeysa'ya dedim kızım ne yiyeceğiz dedim. Vallahi bilmiyorum dedi. Ben de canım makarna istiyordum ne zamandan beri. Dedim bir makarna yapayım da yiyek dedim. Epeyden beri pişirmiyorduk.
Hazır.
He. Şu soslu makarnadan çocuklar da seviyor.
Otla.
Ben de seviyorum. Dedim makarna yapak da yiyek dedim. Hatta geçenlerde ben işte çocuk şunu, oğlan bunu istedi, kız bunu istedi. <clears throat> Yaptım deyince biri yazmış ki ne? Çocukları bahane etme, senin boğazın kötü, sen istiyorsun diye yazmış. Neyse. Benim boğazım kötüymüş, benim canım istiyormuş da onun için ben yapıyormuşum, sizi bahane ederek de.
Valla yediğimiz her şeyi biz.
Çocuklar istiyorlar, ben de yapıyorum arkadaşlar. Bu yani benim çocuklarım her zaman ön planda, bunu her zaman da söylüyorum. Ben he he kimseye de alakadar etmiyor yediğimiz içtiğimiz.
Evet, kimseyi de alakadar etmez.
Biri yazmış şükretmeyi bilmiyorsun, ne kadar ağlıyorsun falan diye. Ee, biri demiş ki ne e, biraz şükret. Bunlar hep ayrı ayrı yorumlar tabi. Biraz şükret, biraz işte şey yap. YouTube'da güzel para varmış, hem buradan alıyorsun hem e, çalışıyorsun yevmiyeyle ama yine de gözün doymuyor demiş. Arkadaşlar çalışma ayrı, ağlama ayrı. Arkadaşlar YouTube'da güzel para var, şöyle güzel para var. Ee, videoların izlenirse güzel para var. Benim günlük videom mesela yirmi bin, otuz bin veyahut da on beş bin izlenecek ki ne ben parayı kazanacağım. Benim çalışmaya ihtiyacım kalmayacak. Ama benim videolarım öyle izlenmiyor ki. Yani videolarım dört bin, üç bin, üç bin sekiz yüz o civarda izleniyor. En fazla dört bin, beş bin izleniyor yani. İzlenmiyor ki hani desem ki ne izleniyor, para kazanıyorum, gözüm doymuyor. Onun için de ayrıyeten yemeğe gideyim. Kim ister oradaki tozu pası şey yapmayı? Vallahi video çekmesi, telefon yasak olmasa size çekeceğim videoyu, göstereceğim. Nasıl bir ortamda çalıştığımı, toz, gürültü, aşırı derecede. Biz resmen böyle hurdanın içinde, talaşın içinde, tamam mı? Talaşın içinde, hurdanın içinde hurda arıyor biz, öyle düşünün yani. O da ne oluyor? Ağzımıza burnumuza toz doluyor. Çalıştığım gerçekten kolay yer değil. Hatta arkadaşım dedi ki ne ben buraya geldim geleli dedi, gözüm dedi görmesi yani ilerledi dedi. Hani görmüyorum dedi, uzağa göremiyorum dedi. Kadın geçen doktora gitti. Doktor kesin ameliyat demiş. İki doktor, iki göze doksan beş milyar para istemiş mesela. Yani çalıştığımız ortam gerçekten öyle şey değil. Hatta ben Rümeysa'yı da götürecektim. Sonradan vazgeçtim. Dedim aman en azından ben gidiyorum. Rümeysa dedim evde yemeğimizi memeğimizi yapıyor en azından.
Bıçak nerede?
Bıçak burada da kızım, iki dakika şu şeyi soyayım, şey yapayım, doğrayayım da ondan sonra.
Sarımsağı unutmuş Rümeysa. Ben de biraz uzandım Abdullah'ın yanına. Onları gördüm. Onun için geri kalktım. Eşime telefon geldi. Bizim bir abimiz var. Onun kızı evlendi. Onun için bu lazer ocaktan istiyor. Hı, al. O lazer ocaktan istiyor dedi, bir tane getirin. Parası neyse verelim. Biz dedik önemli değil parası. O da düğün hediyemiz olsun. Zaten bin liraya satılıyor bunlar da. Burada öyle. Eğer Trendyol'da falan varsa internette yani onlar biraz daha pahalı oluyor. Onu istedi. Dedi iki kişiler dedi zaten dedi yemek yapmaya çay yapmaya iyi olur. Biz de dedik tamam dedik. Arkadaşı aradım. Ona dedim senin aldığın bir yer vardı dedim. Oraya sor hele dedim. Kaç lira dedim orada. Bizim markette bin liraya alırken orada sekiz yüz liraydı. En azından bari iki yüz lira karları olur adamların. Benim, aşkım, benim aşkım da salata yapıyor. O bak makarnayı duyunca oley dedi, sevindi. Uzun makarna mı dedi. Ben de he dedim, oley dedi, sevindi. Yani boğaz ayrı mesele, hani kendin düşkün olması ayrı mesele ama çocukların istemesi ayrı mesele. Biraz fazla oldu sanki değil mi Rümeysa kıyması kız?
Bakalım.
Hadi. Biraz fazla oldu sanki. Sote gibi oldu.
Hmm.
<laughs>
Makarna yerine öyle mi yesek?
Bizim yemekte bugün öğlende bulgur pilavı vardı arkadaşlar. Tavuk sote vardı. Ondan sonra salata vardı, ayran vardı.
Ben de yanımda üç tane su biberi götürmüştüm. Hacer ablamız var bir tane. Bizim başkomutanımız gibi aynı. O soğan dilmişti. Ondan da bir dilim soğan aldım. Öyle yedik. Ayran bir bardak ya küçük şöyle, o yetmiyor. Bir şişe de su götürüyorum ben yanımda yukarı giderken. Yemeğe giderken yani. Yemeğe yukarıda oda var. Orada yiyor. Klima var orada. Orada yiyor. Salçası da ezildi arkadaşlar. Bunu suyunu şimdi yüzüne içine koyayım. Ondan sonra suyu kaynasın. Suyu kaynadıktan sonra makarnasını atayım içine. Bu ya da marul salatası, marullarını da atalım. Adını. Her seferinde havuç falan da koyuyor da bu sefer havuç ben istemedim dedim. Havuç olmasın bu sefer dedim. Sade olsun dedim. Baharatlarını attık, her şeyini attım. Şimdi gideyim bu kaynasın arkadaşlar, makarnasını getireyim. Ondan sonra makarnasını da içine atalım. Hı. Yemeğimiz hazır olsun. Ağzını da kapatalım. Kapak nerede aşkım? Hı. Arkadaşlar kaynamaya başladı. Makarnalarımı şimdi içine atacağım. Bir tane yeterli zaten bize. O gün mesela bilmemiş bir buçuk paket pişirmiş. Bayağı çok oluptu. Arttı. Makarna sıcakken yeniyor. Yoksa yenmiyor. İşte arkadaşlar böyle böyle yazmışlar. Şey yapmışlar. Demiş o kadar para alıyorum YouTube'dan. Duyduğum kadarıyla güzel kazan. Güzel kazanma şöyle. Videoların izlenirse güzel kazanırsın. Videoların izlenmezse kazanamazsın zaten. Çünkü vergisi var bunun şeyin, bir de vergiyi çıkarttılar mesela. Vergi ödeyeyim mecbur. Nasıl ödeyeceğim onu mecbur. iki lira da kazansan devlet yeni şey çıkarttı. iki lira da kazansan artık vergi ödeyeceksin yani. Herkes iki lira da kazanan ödüyor. on lira kazanan da ödüyor.
Onun için yetmiyor yani. Borcum var zaten benim bayağı. Onun için borcum için zaten en, en çok da bu işe şey yaptım. Şu borcumu ödeyeyim de hayırlısıyla. Kaç yere başvurdum. Olmadı, ne yapayım. Ağzını geri kapatıyorum arkadaşlar. Bunun altını biraz kısayım şöyle. Yavaş yavaş pişsin. dört yüze getirdim. Yavaş yavaş pişsin bu. Biliyorsunuz makarna dinlene dinlene pişer. Daha iyi oluyor. Pişsin. Rümeysa da salatayı yaptı zaten. O da biraz sonra avcarlar. Sofrada tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar makarnamız pişti. Vallahi var ya çok güzel oldu. Daha e, şeyin aha, sen yeni söndü. Şöyle tam bol soslu bizimkiler seviyor. Şöyle şu şekil. Hı. Makarnamız bu şekilde. Mesela tabakları hazırladı, salatayı hazırladı. Misafirimiz de içeride oturuyor. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.